Aralık ayının enerjisi sessizce yön değiştiriyor ve bazı isimler bu ay görünmez bir gölge tarafından sınanıyor. Numeroloji bu 5 isim için yaklaşan bir enerji çarpışmasını işaret ediyor. Her şey yolunda gidiyor gibi görünse de Sude, 7 enerjin bu ay fazlasıyla hassas. Yanlış anlaşılmalar artabilir. Sakin kalman olayların tersine dönmesini engeller. Mert, 5 enerjin Aralık'ın kaotik akışıyla çakışıyor. Planların aniden değişebilir. Beklenmedik bir karar seni zorlayabilir. Havva, 6 enerjin Aralık'ta fazla yüklenmeye açık. Aile ve sorumluluklar ağır gelebilir. Kendine nefes alanı yaratman gerekiyor. Tolga, bir titreşimin bu ay blokaj yaşıyor. Başlamak istediğin şeylerde gecikmeler olabilir. Dürtüsel adımlar zarar verebilir. Zeynep, 8 enerjin Aralık'ın 3 titreşimiyle uyumsuz. Para ve iletişim konularında dikkatli ol. Küçük bir ayrıntı büyük bir kayba dönüşebilir. İsmin bu listede yoksa sıradaki videoyu bekle. Aralık enerjisi herkesi bir noktada etkiliyor. İsmini yorumlara yaz. Analizini tek tek açıklayacağım.